Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tom ve arkadaşları oyununu oynayacağız. Tom, aa, Tom'un tuvaleti gelmiş. Hemen onu tuvalete götürelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bakın bir tane daha kedi geldi. Bir tane daha arkadaşımız oldu sanırım. Aa, nereye gitti? Burada. Merhaba. Merhaba. Tanıştık, çok sevdik. Baksanıza. Arkadaş oldular. Ne, nereye gidiyoruz bakalım? Aa, bizi bir yere götürüyorlar. Aa, burası çok büyük bir yermiş. Bakalım burada ne var? Aa, bir sürü poşet var. Bakın elbise çıktı. Ay, bir sürü şey çıkıyor. Mikrofon da çıktı. Aa, bakalım başka ne çıkacak? Ay çok heyecanlıyım. Bakın altın da çıktı. Çok güzel, bravo size. Bir sürü şey buldunuz. Tom bravo. Bakın bir sürü şeyimiz oldu. Şimdi arkadaşı olduğu için çok mutlu oldu Tom. <laughs> Hmm, banyoya girdiler. Peki seni nereye koysak? Seni de oraya koyalım. Kedicik, seni de oraya koyduk. Beraber banyo yapıyorlar. Şıp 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 şıp. Oyun oynuyorlar. <laughs> Ama etrafı su yaptınız hep. Aa, çok yaramaz bu kediler. Sen nereye gitmek istiyorsun? Aa, saksıyla ilgilenmek istiyor. Çiçeklere bakmak istiyor. Bak bakalım ne yapıyorlarmış. İyiler miymiş çiçekler? Bakın ilgileniyor. Tom da burada banyo yapıyor. <laughs> Kediciğimiz orada saksı. Bunlar ne? Buralar nelermiş böyle? Neler varmış buralarda? Aa, bakın burada büyük havuz var. Tom hala banyo yapmak istiyor. Onu biraz daha tutacağız orada. Hadi Tom, bitir artık banyonu. Evet, bitirdi. Şimdi de kaykayla kaymak istiyormuş. Ama ilk önce şu dışarıya bakalım Tom.
Hmm.
Evet. Bak burada da havuz var. Güzel değil mi? Hmm, bir şey istiyor. Aa, buraya çıkmak için diğer kedileri de bulmamız gerekiyormuş. Ona sonra çıkacağız. Ama sen ne istiyorsun? Nerede ki o istediğin şey? Bir tırmık gibi bir şey gösteriyor sanırım dışarıda. Burası mı? Aa, burasıymış.
Aa, kediciğimizinki bitti. Seninle ne yapsak? Yemek yiyelim. Hadi bakalım yemek yiyelim. Hah, bu da ne? Bu da ne, imdat? Aa, diğer arkadaşımızı da bulduk. Çok güzelsiniz. Onları biraz besleyelim. Oo, nasıl yiyorlar bakın. Pizza da verelim. Başka ne versek? Aa, ne oldu, düştü. Gel buraya gel. Evet, şimdi. Nyam nyam. <laughs> Nyam. Aa, kedicik doydu. Baksanıza patlayacak. Ama öteki henüz doymadı. Onu da besleyelim birazcık. Reklam çıktı. Kapatalım bunu. Doydular. Evet, sen nereye gitmek istiyorsun? Dışarısı git. Birazcık tırmık yapmak istiyor. O da tırmık yapmak istiyor. Aa, beyaz kediciğimiz hasta olmuş. Onu hemen iyileştirelim. Aa, bu çok değişik bir iyileştirmeymiş ama iyileşti. Bakın. <laughs> Onu istemiyormuş, iyileşmiş. Onu da istemiyor. Tamam, o zaman onları vermeyelim. Sen de mi tırmık yapmak istiyorsun? Hadi git sen de tırmık yap o zaman. Hepsi tırmık yapıyor. Bitti şimdi tırmıkları da. Aa, Tom'umuz acıkmış. Onu beslememiz lazım. Pizza ye, yine ye. Hmm, acı biber yedi. İmdat! Yanıyor. Bakın uçtu, kayboldu. Ona soğuk bir şeyler yapalım hemen. Ağzı yandı. Hadi gel sana hemen verelim. Ağzın yanması geçsin. Ah! Ne oluyor? Patlayacak galiba, imdat. Patlama sakın. Oo, çok kötü kokuttu. Aa, çok kötü yaptın Tom. Aa, bakın tuvaletleri gelmiş. Altlarına kaçıracaklar, hemen tuvalete götürmemiz lazım. Sen de gel. Sen de gel kedicik, beyaz kedicik. Aa, çok kötü kokuyor. Seslere bakın, çok çirkin. Çok kötü tuvalet yapıyorlar. <laughs> Of, yeter artık, durun. Tamam, durdurdum. Aa, şimdi Tom acıkmış. Öteki de ayıcık istiyor. Tom'u beslememiz lazım. Hemen gidelim bakalım. Tom da sürekli acıkıyor. Evet, sana da bir şeyler yedirelim Tom'cuğum. Ne istiyorsun? Tamam, ondan ye. Ondan da ye.
Hmm, bu ne? Bu birazcık değişik bir şeye benziyor. Bundan da ye. Oo, ayıp. Bakalım başka ne versek? Dolaba bakalım. Burada hmm, birazcık sağlıklı bir şeyler yiyelim. Elma. Elma istiyorum. Tamam. Elma ye. Aferin Tom, aferin. Doymadın mı hala Tom? Bir sürü şey yedin. Pizza. Evet, pizza da yedi. Hmm, son olarak bir şey daha versek. Ne versek? Şunu verelim, hamburger. Doydum bence artık Tom. Evet bak doymuş, yanakları şişti. Yeter bence bu sana, bence uzun bir süre yemek yeme. Kilo alacaksın yoksa. Ne istiyor? Tabloya bakmak istiyor. Aa, bakalım bakalım. Bunlar kediciklerin karneleri galiba. Bakın. Doğru yaptıkları için ödül aldılar. Altın kazandık. Jeton kazandık. Bir sürü şey kazandık. Bravo. Bravo Tom. Beyaz kedicik bir şey kazanmış mı? Mavi kedicik bir şey kazanmış mı? Hiçbiri bir şey kazanmamış. Sadece Tom kazanmış. Aa, beyaz kediciğin tuvaleti geldi. Hemen götürelim. Hmm, sen bunu tuvaletini yapa dur. Tom ne yapıyor? Tom ne yapıyor? Top oynamak istiyor. Hadi top oyna bakalım. Aa, mavi kedicik sen ne yapıyorsun? Sen de mi top oynamak istiyorsun? Hemen götüreyim seni de. Sen de top oyna. Bakalım. Hadi oynayın bakalım. Aa. Ama tabloya baktık yanlışlıkla. Aa, düştü. Hadi kalk. Bak ne güzel oynuyor Tom top. Sen de oyna onunla. Arkanda bak çok güzel oynuyor. Evet işte gördü. Oo, düştü Tom. Sen de oynamak ister misin? Tom, hadi mavi kediciye ver. Evet. Aa, çok güzel oynuyorlar bakın. Beyaz kedicik sen ne yapıyorsun? Sen de oyun oynamak istiyorsun. Sana da bir oyun verelim. Sen çok boş kaldın. Bakalım hangisi olsun? Bu olsun. Beyaz kediciyi getirelim bakalım buraya. Beyaz kedicik. Hayır mavi, beyaz dedim. Heh, beyaz kedicik geldi. Aa, mavi kedicik hasta olmuş. Hmm, hangisi olsa? Bu olsun. Hayır bu olsun. Bakın. Aa, imdat uçtu. Daha kötü olacak. Ah! Ekrana yapıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.